Artık tarihi rekora doğru koşuyoruz. Yani bugün yok artık. Yani kafamı her çevirdiğimde bir şeyle karşılaşıyorum. Attığımız her item bize kar getirecek derken bir... Sevgili izleyenler, yayınımızı bir son dakika haberiyle kesiyoruz. Pandora pazarında itemlerini satmaya çalışan otuz dört yaşındaki E C, alıcıların düşük teklif yapmasından dolayı sinir krizi geçirerek pazar yerini novaladı. Saldırganın bu eylemi yüz kırk iki kişinin ölümüne sebep oldu. Yetkililer bu tarz durumların önüne geçmek için Knightpin öneriyor.
Knightpin'de bize sat çok farklı. Birçok mağazadan en yüksek teklifi almak istemez misin? O zaman Knightpin'in bize sat sistemini hemen dene. İlanını başlat, bir saat içinde teklif al. Bu ve daha birçok özellik için Knightpin.
Serinin yeni bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Güzel bir B D V win ile başlayalım istedim ve hanemize güzel bir gelir yazdırdık. Güzel başladık. Umarım güzel bitiririz bu bölümü. Aynı zamanda N P'mizi de beş K civarına çıkarmaya çalışıyoruz. En azından C Z'de ölürsek bunu dert edinmeyelim diye. Hadi gidip farm'a geçelim. Tabii farm'a geçmeden önce günlük giderlerimizi unutmamak lazım. Potum bitmek üzereymiş. Hemen C Z'ye geçmeden şuradan bir pot depolayayım kendime. Yine beş yüz otuz tane yetecektir muhtemelen. Bir de kitap alacağım. Ee, B D V'deki kutu bunlara gitmiş oldu. Olsun, yapacak bir şey yok. Hatta şunu şuraya koyayım. Şunu kullanacağım. iki yüz tane de kitap alsam yeter herhalde diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Aynen. Güzel. Hadi gidelim. Bugün Harpy slotunda Genie ile farm atacağız. O yüzden gidip ön hazırlık olarak dört tane T S aldım ve ilk defa seride eksiye düştük. dört saatin sonunda buradan bir şey alamazsak işler daha da zora girecek. O yüzden tüyüne kurban olduğum yüzümü kara çıkarma ne olursun. Ve slota giriyoruz. O War Premium hemen değiştir. D C flash'ımızı basalım. E başladık o zaman. Hop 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 bir dakika. Bir tane M D gelmiş. Daha geleli iki dakika oldu. Bence gayet güzel oldu. Harika oldu. Devam edelim. Aslında zirvede bırakıp farmı burada bitirsem mi acaba ya? <laughs> Ama güzel oldu ya. Hakikaten çok sevindim şuna. Ee, en son Harpy'de bir farm attığımızda alamamıştık diye hatırlıyorum. Ee, bayağı Harpy döndüm hatta görevler vesaire derken hiç alamamıştık. Ee, güzel oldu, kötü şansı kırdık. Şöyle bir arada bir bakıyorum ama daha geleli on yedi dakika olmuş ama bir tane daha M D düşmüş. Şuradan görebilecek miyiz? Şöyle yaparsak. Heh, şurada aynen. İkinci M D'yi aldık on yedi dakikada. E, zirvede bırakma konusunda hala çok e, şeyim, <laughs> kararsızım ama e, güzel gidiyoruz, güzel devam edelim. E, ara sıra bakıyorum ekrana ama e, gördüğüm zaman en azından kayda girip gösteriyor olacağım sizlere eğer değerli bir şey düşerse. Evet, şöyle bir baktım, geleli kırk yedi dakika olmuş, bir tane daha aldık. M D toplam üç tane M D'miz olmuş, o da burada. Güzel güzel gidiyoruz, ilk saat için gayet ideal bence, hatta bayağı iyi. Ve hemen ardından T S'nin bitmesine sekiz dakika var. Yani daha hala bir saat içerisindeyiz ve bir M D daha gelmiş. Total dört M D'miz olmuş. Neredesin M D?
Heh, buradasın. Ee, güzel güzel ya valla. <laughs> Harika. Hakikaten harika. Şöyle M D'cikler M D'cikler. Diğer M D de burada. İyi iyi ya valla. Güzel oldu. Hakikaten harika oldu. Harpy bugün bana çok cömert davranıyor. İlk saati dört M D ile kapatacağız muhtemelen. İkinci saatte inşallah bu kadar şanslı oluruz. Bir dört daha gelir mi? Aslında ben biraz M S gelsin istiyorum. Gerçi bu levelde geliyor mu emin değilim ama geliyordur muhtemelen. Biraz M S gelirse hiç fena olmaz. Çünkü bu seride özellikle slotlardan M S hiç düşüremedik. E, belki bir tane düşürmüşüzdür. E, o yüzden M S istiyorum. Çünkü Eşvi'deki M S'lerim de bitti ne yazık ki. E, güzel bir takı drop'u istiyorum ya artık. Yok artık. Yani kafamı her çevirdiğimde bir şeyle karşılaşıyorum. Yani çok az kaldı bir saatin bitmesine. Güzel bir saat geçiriyoruz. M S'mizi de almışız. Harika oldu. Keşke bir Raptor drop'u falan <laughs> isteseydim. <laughs> Gerçi buradan düşmüyor ama olsun. Ee, evet merhaba tekrardan ben. Ee, ikinci saatin altıncı dakikasındayız. Bir tane Iron Impact gelmiş. Şöyle bir bakalım ne zaman gelmiş. Daha yeni gelmiş. Ee, güzel. İkinci saate de güzel başladık. Bu şekilde devam ederiz belki. Umarım ederiz. İkinci saatin bitmesine <laughs> otuz beş dakika kalmış. Bir M D daha gelmiş. Şöyle bir bakalım. Daha yeni gelmiş. Güzel. Devam. İkinci saatin bitmesine birkaç dakika kaldı ve sadece iki tane drop alabildik. Ama olsun diyoruz. İlk saatte aldığımız droplar bizi kurtarır diye düşünüyoruz ve üçüncü saate geçeceğiz. Üçüncü saati de bitirdik. Yeni bir T S bastım. Dördüncü saat içerisindeyiz ve Harpy bizi gene üzmemiş. Bir drop daha göndermiş. Ee, bakalım son saat, artık bundan sonra farm atmayacağım, bitireceğim. Dört saatin sonunda e, bu dropları arttırabileceğiz mi merak ediyorum. Ve dördüncü saatin de sonuna gelmek üzereyiz. otuz saniyemiz kaldı. O ilk saatten <laughs> sonra gidecektik bu slottan. E, <laughs> ama olsun, risk almaya değer. E, bence güzel bir farm oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane M D, bir M S, bir tane de Iron Impact'imiz var. T S'miz bitti sayılır. Hemen bir durduralım. Şunu bir kesmeyeyim. Bir kür alayım. Bir de tohum atalım. Güzel farm oldu. Neredeyse üç M'e yakında bir nakit para kasmışız. Ben bunların hesaplamalarını yaparım. Gelir gider dengesini siz zaten bunu sol tarafta görüyor olacaksınız. O yüzden hemen V I P key'imize bunları kaldıralım. Basarız, satarız, yaparız bir şeyler. Şu ne? Aa, High Class'tan bunu kırdırırız. Bu dursun. Şu çöp, şu çöp. Bunları kullanırız ya bir şekilde. Dursun bunlar. Yazık günah ya, bir sürü pot. Bu da dursun. Allah'ım, Int Priest olsaydım eğer şunu direkt çöpe atmıştım ama artık Int Priest değiliz. Şunu da şuraya koyalım. E şunu da bir satayım ya. elli K elli K'dır. Şunları da satsak mı acaba? Ne yapıyor? Oo, iki yüz yirmi üç K. Tamam, zengin olduk. Harika. Şimdi bir Marodon'a geldik. Burada satılacak itemlerimiz var. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Şunu da bir alalım. Fiyatına bir bakayım. Bunu basmam muhtemelen. Şimdi bizim on yedi nokta yedi M paramız varmış. Önce bir Şey merak ettim. Iron Impact fiyatını merak ettim. Artı bir. Oo, oho, güzel. Harika. Mükemmel. Mükemmel. Güzel para. Temiz para. Ee, bizim on yedi küsür lira paramız vardı. Lira yalnız. Ee, M paramız vardı. Nerelik almıştık biz en son fabrik? Priest Cap var. Priest Fabric Pants var. Donluk ve kafalığımız var. El ayak göğüs yok. Göğüs muhtemelen pahalıdır. Bir gloves, gloves, <laughs> gloves diyelim. Gloves artı sekiz. Vaa bu ne? Tüh, health basılıymış. Aa vallahi çok iyi. on üç buçuk M. Harika. Çektim bunu direkt. Vallahi çektim. Bunu bir doğru kullanmayı öğrenemeyeceğim ya. Ya şunlardan almayacağım. Niye almayacağım? Şimdi ben tutar kalkar buna S T R bonus basarım. Yanar canım sıkılır. Hiç geri. Heh. on yedi, on yedi iki yüz. Zaten arada iki yüz M, iki yüz K varmış. Alıyorum abi bunu direkt. Param, param yetiyor muydu? Yetiyor, tamam. Aldım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir parça daha artı sekizimizi yapmış olduk ve bu da bize artı dokuz A P'ye getirdi. Şunları bir satalım şimdi. Kendime güzel bir yer bulayım şöyle. Pazarın total değeri yirmi nokta üç M civarında yapıyor. Vergileri düştük mü gene on dokuz küsüre denk geliyor. Bir satılsın bakalım. Bunlar satıldıktan sonra bir parça daha artı sekiz alıyoruz. Ya şunu ya şunu. Sonra geriye bir parça artı sekizimiz kalacak sadece. Hemen hemen bütün itemlerimiz satılmış. Sadece bir altmış iki kağıdı duruyor. on yedi M'de paramız var. Hatta şöyle yapacağım. Şimdi bir pazarı bir bozayım. Şu V I P K'deki glaive'leri de satmak istiyorum. Hiç bunları basmakla uğraşmayalım. M D'leri ya basarız ya satarız. Bakarım, bunun kararını daha vermedim. E, glaive'leri de bir beş yüz K'dan koysam herhalde gider diye düşünüyorum. Yani alırlar. E, alın. <laughs> Alın yani. M R S Şampiyon'da sıkı bir takipçimizmiş. Buradan kendisine selam olsun diyelim. Çok güzel, pazara koyduğumuz tüm itemler satılmış. E, bir bakalım ne kadar paramız var. yirmi iki M civarında bir nakit paramız var. Bu da bize bir fabrik daha alabileceğiz anlamına geliyor. Hemen bakalım uygun fiyattan bir tane daha artı sekiz fabrik çekelim. Şöyle en uygununu on altı bin yedi yüzden, e, fabrik göğüslük olarak buldum ve hemen çekiyorum bunu. Bir de ayaklığımız eksik. O da aa, on dokuz buçuk. O niye pahalı? Daha mı kaliteli? Tamam, on altı yedi yüzden bunu çektik. Harika oldu. Bir fabrik daha tamamlandı. Atağımız arttı. Bunu satarız. Şurada bir dursun. Ee, şunları da bir kırdırayım mı ya? Bir bakalım, belki güzel bir şeyler çıkar. Bir şeyler olur. Bir gideyim şunları da bir kırdırayım. Bu arada Insane Bloody Power takipçimizmiş. Kendisinin selamı var. Buradan da kendisine selam olsun diyelim. Şöyle kırdırmaya bir başlayalım. Ve çöp. Ayrıca artı bir M D'lerin fiyatına baktım. bir M'miş. Yani bize burada üç altı M'lik bir miras yatıyor. Şimdi bunu alacağız. Ne yapacağız? Basacağız. Bunların hepsini tek tek bir M olarak satmak istemiyorum. Belki biraz kar ederiz ama artı altıya geçerse duracağım. Artı yediye basmak istemiyorum. Ne kadar, e, kağıdımız varmış? sekiz tane varmış. yirmi iki tane daha alırsak, e, iki üç yüz on. Bir gidelim bakalım. Belki bir artı altı çıkartırız iki üç tane. Güzel olur çıkartırsak. beş tanesi artı dört oldu. Artı beşe göndereceğim. Bakalım kaç tanesi geçecek. İlki yandı.
bir geçti, iki geçti, üç geçti, dört de geçer mi? dört de geçti. dört tane artı beş var. Bunlar artı altı olursa çok güzel kar edeceğiz ama en azından iki tanesi olursa zarar etmeyiz derken bir tanesi oldu. Bir tanesi daha oldu. Çok güzel oldu. Artık attığımız her item bize kar getirecek derken bir artı altı daha geliyor ve son artı altıyı da basar mıyız derken yandı. Olsun, güzel. üç tane artı altı çıkardık. Neredeyse beş on on beş M yapıyor. Bir tekrardan bakacağım fiyatlarına, yanlış hesaplamak istemiyorum. Şöyle en ucuzları beş nokta üç yüz altmış altı M diyor. Evet, güzel kar ettik. Bunları artı yediye basmayacağım. Bu şekilde satacağız. Şu slottan çıkan M S'ye de girmek istiyorum. Hem level alırız, artık yetmiş dört level oluruz. Hem de belki bir drop düşer, ne dersiniz? O yüzden X Premium'a geçelim. X Flash'ımızı basalım ve şu M S'ye bir girelim. Hatta B D V kağıdım da varmış, bitmek üzere. Onu da bir basayım. E, muhtemelen bayağı bir arttıracak eksi. Serinin ilk M S drop'u gelir mi? Gelmedi. Gene gelmedi. Günlük direkt haklarımız yenilenmiş. Hadi artık girelim şuradan bir drop alalım. Yeter yani, gına geldi. Kaç bölümdür drop alamıyoruz. Ee, siyah sancak bunlar hep senin yüzünden. O yorumu yaptığından beri drop alamıyorum. Yani gidip bir yerde utanır mısın lütfen? Yani kaç gün oldu hakikaten unuttum. Yani bir Draki drop atmaz mı ya kaç gündür? Yani inanın bir üç dört bölüm oldu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bu da bir on gün falan yapıyor neredeyse. on gündür drop alamıyorum ya şuradan. P ikide C Z'nin kapanmasına bir yarım saat kaldı. Şimdi e, ilerleyen dönemlerde Genie ile farm atacağım için T S almak istiyorum. Onun için de troll slotuna gideceğim. E, çünkü T S'yi pazardan çekmek istemiyorum ya, kendim çıkartabiliyorken. Eğer slot boşsa birkaç tane T S çıkartırsak en azından onları kendimiz için kullanırız. Güzel, slot boş gözüküyor. Hemen bir yarım saatte çıkartabildiğimiz kadar bir T S'ye çıkartalım buradan. Ondan sonra zaten P bire geçeceğiz. C Z kapanmak üzere, tam darlayacaklardı. Ben de çekeyim istedim. altı tane kastık yeterli. Bunu gelirlere eklemeyeceğim. Kendim kullanacağım için şuraya ekliyorum. Pot kastık biraz daha. Onları da burada biriktirelim. Şunlar bitince bunları kullanacağız. Şimdi P bire bir geçeyim. R P'yi birkaç saat daha denemek istiyorum. Bu sefer ne basalım? Bultur'a basalım. Ve bakalım geçen seferki gibi şanslı olabilecek miyiz? Şöyle başlatalım bakalım. Her saat bitiminde sonuçlar için tekrardan kayda gireceğim. Yalnız burada bir şey fark ettim. Şimdi biz normalde Helis skill'ini kullanıyorduk Genie'de ve e, slot çok fazla bekliyordu arkadaşlar. Yani çok fazla boş vaktim oluyordu. Ama onun yerine yirmi bir skill'ini kullandığım zaman gene slot çok rahat dönüyor. En azından potta harcamıyoruz. E, keşke bunu bir önceki turda e, fark etseydim. En azından orada da pot harcamamış olurduk ama olsun. Hatanın neresinden dönersek kârdır. En azından şimdi pot harcamadan gene slotu dönebiliyor olacağız. Bence gayet de güzel dönüyor. İlk bir saatin bitmesine otuz sekiz saniye var ve Harpy ne yazık ki ilk saat için hiç cömert değil. Şimdi ikinci saate geçeceğim. Hatta geçelim.
Ve ikinci saat de bitti. Bir tane M D gibi kötü bir istatistiğimiz var. Şimdi üçüncü saate geçeceğiz. Hatta girdik. Ve üçüncü saatin bitmesine de üç dakika varken buradaki farmı noktalayacağım. Yani burada ben size Harpy'nin aslında hem iyi tarafını hem de kötü tarafını göstermiş oldum. Çünkü ilk farmda gayet şansımız yerindeydi. Güzel droplar aldık. E, fakat ikinci farmımızda da Harpy'nin kötü tarafını görmüş olduk. E, ama olsun, en azından bir tane M S, bir tane de M D almışız. E, biraz da nakit para kastık. Şunları da bir satalım hemen. Çok fazla para geleceğini sanmıyorum ama şöyle bir bakalım. Hepsi middle class zaten. Şunu da satalım. üç yüz küsür kağıda buradan geliyor. Hatta şunu da satayım. Ayrıca e, M D'yi şöyle koyalım. Artı bir olarak yalnız şunlar artı altı karışmasın. Yani bir sürü potumuz oldu. Bunları kullanırız. M S'ye de uygun bir vakitte gireriz diye düşünüyorum. Bize defans veren kanadımız ne yazık ki bitmiş. E, bu kötü oldu ama oyunun bize verdiği bir item vardı. Şu skill sıfırlama itemi. Bunu V I P'de kırdırdığımız zaman yanlış hatırlamıyorsam otuz günlük bir kanat veriyordu bize ve bu atak kanattı. Hadi gidip şunu bir kırdıralım. E çok güzel oldu, bu bize gene defans verdi. E, ben bunu daha önce Intpriest'te kırdırdığımda bana atak vermişti ama o herhalde jobuna göre mi değişiyor? Ha yo, bir dakika. elli defans artı yüzde üç atak diyor. Tamam bir dakika, yo doğru. Yani bin sekiz yüzden bin sekiz yüz kırk dokuza çıktı. Hem defans verdi hem de atak verdi. Harika oldu. Bir ay boyunca bunu kullanacağız. Keşke daha uzun olsaydı şunun süresi ama olsun. Ama şunu kabul etmeliyim. Diğerinin görüntüsü çok daha güzeldi. Ha, şu, şundan bahsediyorum. Bunun görüntüsü çok daha iyiydi tabi ama olsun. <laughs> Kanat kanattır. Hadi gidip bir yerlerde bir farm atalım, bir şeyler yapalım. Bu arada kayıt almadığım sürede çok kısa bir T V farmım oldu. Oradan da bir tane çitin, bir tane de glaive çıkardık. Bir de artı bir M D'miz vardı. Bunu daha önce çıkarmıştık. Bunların hepsini topla artı basarız ve şunlarla birlikte satacağım. E zaten üstümüzde de beş buçuk M'e yakın bir nakit paramız var. Onları da sattıktan sonra artık bir parça daha artı sekiz fabrik alıp fabrik setimize tamamen artı sekiz yapıyor olacağız. Ve sonrasında da e, hedefim şey olacak arkadaşlar. En azından şu skill'lerimi bir açayım istiyorum. yetmiş yetmiş iki skill'lerimi, özellikle yetmiş skill'imi açmak istiyorum. Çünkü hem P K'ya girdiğim zaman, daha doğrusu P K'dan ziyade J R ve B D V'lere girdiğim zaman şu skill'i kullanmak istiyorum, Subside skill'ini. Dolayısıyla artık hedefimiz skill açmak olacak. Onun için para biriktireceğiz ve sonrasında takılarla yolumuza devam edeceğiz. X partilere de bu yüzden girmek istemiyorum. Çünkü yani bir Titan vesaire gibi X partilere girdiğim zaman benden toplu buff, toplu A C isteyecekler. Çünkü bunları tek tek atmak çok sıkıntı oluyor. Aynı zamanda helde atabiliyor olmam lazım. O yüzden şu an X partilere girmiyorum. Yani yetmiş dört levelde kaldık. Ee, bir an önce itemlerimi bir tamamlayayım istedim. Ee, ama eksi biraz boşlamış olduk. Hani dolayısıyla skill'lerimi açtıktan sonra X kasmak benim için biraz daha kolay olacak haliyle. Onu da en yakın zamanda yapmak istiyorum. Bu ne kalabalık. Gerçi bugün hafta sonu normal. Ee, bize burada farm attırırlar mı bilmiyorum ama atmaya çalışacağız. Şöyle bir bakalım, kendimize uygun boş bir slot bulmaya çalışalım ve bakalım bulabilecek miyiz? Tabii ki de bulamadık. Ben de tekrardan Esland'a geldim. En azından tek başıma yapabileceğim görevleri yapmaya çalışıyorum. Bu bizi belli bir yüzdeye kadar çıkartacaktır muhtemelen. Ee, ondan sonra en azından C Z biraz boşaldığında tekrardan C Z'ye geçeceğiz.
Görevleri hızlı hızlı bitireyim diye Hellbreaker kullanıyorum. Tabii slotlardan gelen çöpleri de pot parasına sayacağız. O yüzden herhangi bir gelir olarak eklemeyeceğim onları. Gerçi güzel de çöp düşüyor. Az önce şamandaydık. Gayet güzel çöp düştü. Buradan da düşüyor. Ee, o yüzden bunları gelir olarak yazmayacağım. Kazanamadığımız bir B D V'den sonra bari Drakilere gireyim. Buradan da bir drop alamayayım istiyorum. Bakalım ne olacak. Şu M P R'ki bir takalım. Buff'ımızı, A C'mizi alalım. Hiç ümidim yok bu sefer. Hakikaten yok. Bakalım ne olacak. Artık tarihi rekora doğru koşuyoruz. Yani bugün Drakilerden drop alamayışımın on birinci günü. Daha ne kadar böyle devam edeceğim inanın bilmiyorum. V I P K'de biraz basılacak bir şeyler vardı. Bari oradan kar edelim. Bir de şu. Bunları bir basacağım bakalım artık kaça kadar gidecek. E, merak ediyorum. Bir on beş tane alsak sanıyorum yetecektir. E, bakalım artı altıya basabilecek miyiz? Şöyle bir başlayalım. Sadece M D artı beş oldu. Bakalım artı altıya basabilecek miyiz? Bastık. Artı altı. Güzel. üç beş M'de olsa buradan kar etmiş olduk. Hemen bunu da buraya koyalım. Satacağız. Şunları da kullanırız daha sonra. C Z biraz durulmuş gibi sanki. Burada biraz farm atmak istiyorum. Bayağıdır atmıyorduk çünkü. Buradan bayağıdır boost drop'u da almıyoruz aslında. Umarım bu sefer şansımız yaver gider. Hem biraz pot da kasmış oluruz. Ee, cam potlarım bitmek üzere. Gerçi ben bunları yapabiliyorum değil mi? Ben priest'im ya. Ama olsun, kim uğraşacak? Buradan hem çıkartırız hem farm atarız. Güzel olur. Bir de boost düşürürsek efsane olur. Bakalım göreceğiz. Ve nihayet uzun zaman sonra buradan bir bus alıyoruz. Güzel oldu. Hemen şöyle koyalım. Ee, burada da bayağı bir çöpümüz birikti. Bunları satacağız. Devam ediyoruz. Bu üstümüzdekileri bir satalım. Bakalım ne kadar paramız olacak. Hemen şunları şuradan bir alıyorum. Güzel, çöplerden iki M'e yakın para geldi. on bir tane ağaç S C'miz var. Bir tane de buz düştü. Bence harika. Devam edelim şimdi bakalım başka bir yer bakacağım kendime. Orası çok dolu çünkü şu anda. Hiç dirlik vermiyorlar farm atmak için. Çarkı bir çevireyim dedim. M S attı. Hayret. Allah, iki tane oldu M S'miz. Gireriz bunlara. T V'ler boş gibi duruyor. Bir bakalım buradan V B alabilecek miyiz? Belki Draki'den alamadığımızı buradan alırız artık. Göreceğiz. Sanıyorum bir saat oldu ya da olmak üzere. V B hariç her şeyi aldık. Ee, bunları basacağız. Geri kalanını satacağız. Yani iki tane çitin düştü. Bunları basarım diye düşünüyorum. İki tane kırdırmalık şelimiz var. Bunları kırdırırız. Dört tane de glevimiz var. Bunları satacağım. Bu glevler beş yüz K civarında para yapıyordu. E, hiç basmakla uğraşmam o yüzden. Ama hala V B alamadık. Yani bir tane de olsa bir V B almak istiyorum artık. Ama istemekle olmuyor işte. Biraz da T V'nin vermesi lazım. Niye vermiyorsun T V? Bir tane V B istiyorum ya. Bir tane ya. Çok değil ya. Bir tane ya. Gittim kendime şöyle güzel bir kahve yaptım. Saat şu an sabahın altısı ve ben <laughs> hala buradan bir drop alamadım. Ee, ama artık alacağım. Tam böyle enerjim yerinde, keyfim yerinde. Sabahları keyfim daha çok yerinde oluyor. Niyeyse bilmiyorum. S V S C de bitmiş. Bir S C daha basacağım buraya. Ve bu sefer bu drop'u alacağım. Hissediyorum. Bu sefer gelecek arkadaşlar. Bu sefer bir sonraki kaydımı inventory'imde Artı bir V B gördüğüm için gireceğim. Ve hep birlikte burada mutlu olacağız. Çok şükür. Yani hakikaten o kadar uğraştım ki şunu çıkarmak için. Neyse, bir tane bir tanedir. Devam edeceğiz. Ve bir tane daha V B alıyoruz. Diyorum ve başka hiçbir şey söylemiyorum. Drop ile alakalı tek bir dahi yorum bile yapmıyorum. Çünkü ben ne zaman drop ile alakalı bir yorum yaparsam en az on bir gün bekliyorum tekrar almak için. O yüzden herhangi bir şey yapmıyorum. Sanki böyle artı bir glaive çıkmışçasına sevinmiyoruz hatta o derece. Ee, <laughs> devam edelim hadi. Yo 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 sevinmiyoruz. Kesinlikle sevinmiyoruz. Az önce de bir şey düştü. Ona zaten sevinmedim. Hatta kayıt açmaya bile tenezzül etmedim. Buna da sevinmiyorum. Evet, potumuz bitti. Ee, kırk iki tane kalmış. Bir repot yapacağım arkadaşlar. Ee, gene biraz para harcayacağız. Biraz gider yapacağız ama yapacak bir şey yok. Hem o sırada silahım da yandı, onu da temizleyeyim. Temizleyeyim yalnız. Şurada kaç paraymış ya? Biz satalım bakalım kaç para yapıyormuş. üç yüz k'cık olsun, tamam, fena değil. En azından pot paramızı çıkartacak. Şimdi biz e, T V slotuna kaç parayla nakitle gelmiştik? yedi nokta dört M nakit parayla gelmişiz. Yani bir buçuk M civarı bir nakit para kastık. Şöyle bir hesaplama yaptım. bin yirmi tane pot alacağım. beş buçuk M yapacak. bir buçuğunu slotlardan karşılamıştık zaten. dört M'lik bir pot masrafımız oldu arkadaşlar. E, R P R'mi yaptım. Slota tekrar gideceğim. Devam ediyorum. Şu kastıklarımızı da hemen şuraya atalım ki karışmasın. Şu basılacakları şöyle koyalım. E, kırdırılacaklar şu şekilde kalsın. E, bunları satarım muhtemelen ya. Uğraşmam bunlar için, kağıt harcamam diye düşünüyorum. Şunu da basacağız. Yani böyle bir rezalet olamaz arkadaş ya. Az önce gelen şey gene geldi. Yani ben anlamıyorum, sabrımı mı sınıyorlar ya? Vallahi bilmiyorum ya. Yok yani hakikaten bu oyun benim aklımla oynayacak. Yani nedir arkadaş bu? Sürekli aynı şeyi atıyorsun, sürekli aynı şey. Vallahi bıktım artık ya, yeter ama ya. Yeter yani ya. Bence bu kadarı gayet yeterliydi benim için. Çünkü çok yoruldum. Aşırı derecede yoruldum. Bayağıdır farm atıyoruz elle. Şimdi ne yaptık? beş tane V B'miz var. Şunları kırdıracağız. Geri kalanı şu ne? Bunu da kırdırırız. Geri kalanı çöp. Bunu basmam muhtemelen. Şunları satacağız. Tamam tamam. Yani fena değil. Hani kötünün iyisi <laughs> diyebilirim. Güzel farmdı. Şaka bir yana. E, ama buradan çıkalım artık. Şu iki tane M S vardı ya, benim aklım onlarda. E, yani onlara girmeden rahat edemeyeceğim muhtemelen. Onlara da bir girelim bakalım ne olacak. Evet, ilk M S'mize girdik. Şu an onun boss'unu kesiyoruz. Yani bu seriye başladığımızdan beri daha M S'lerden hiç drop alamadık. Umarım bu güzel seriyi bozmayız diyoruz ve evet, bozmadık. Güzel. Son bir tane daha kaldı, ona da gireceğiz. Ve son M S, bakalım boş mu çıkacak yoksa seriyi bozacak mıyız? Evet, hazır mısınız? Açıyorum. Ve boş çıktı. üç tane çitinimiz vardı slottan düşürdüğümüz. Hemen onları alalım. Bunlara da bir artı basayım. Eğer art, artı altıya geçerse bunları da satarız. Şuradan on iki tane varmış. Ee, on üç tane alsak yetecek herhalde. bin üç yüz altmış beş diyor. Alalım. Bir bakalım bakalım ne yapabileceğiz burada. Hızlıca bir basayım ben bunları bir. İki tanesi artı beş oldu. Bakalım artı altı olacak mı? Bir tanesi artı altı oldu. Diğeri yandı.
Geçer mi yediye bassak mı ya? Artı altısı bunun çok para etmiyordur bence. Basalım. Aa geçti. Haha çok güzel. Bir tane artı yedi çitinimiz oldu. E, kaç para bilmiyorum ama bakarız bunun fiyatına da. Bunu da satacağız. Hemen ekleyelim buraya. Ve şunları da satacağım zaten. Buraya kadar gelmişken bir de Narki'ye uğramak istiyorum. Hemen şunları da hızlıca bir kırdıralım. Belki pazarda satacağımız ekstra bir item olur. Evet Narki'cim, sevindirecek misin bizi? Yani çok da hani sevinmeye ihtiyacım yok bugün ama sen bilirsin. İster sevindir, ister sevindirme. Yani umurumda değilsin açıkçası. Şundan birkaç tane daha vereydin iyiydi. Bak sevinmedim mesela. Olsun, en azından satacak bir şey daha çıktı. Bu da tamam. Şunu, şunu kullanırız. Bu da tamam. Bu da okey. Diğerleri çöp zaten. Vallahi çok iyi, kastığımız itemler seksen altı nokta üç M civarında para yapıyor ve bu hesaba göre de zaten hem skill'lerimizi açabiliyoruz hem de art son kalan fabrik parçamızı alabiliyoruz ve dolayısıyla itemle işimiz bitmiş oluyor en azından bir süre için. Skill'lerimi açtıktan sonra da takılardan devam edeceğim. Umarım hızlı bir sürede satılırsın. Güzel, itemlerimizin tamamı satılmış. seksen altı nokta dört M paramız var. Şöyle bir bakalım, hepsi gitmiş. Vallahi çok iyi. Bu arada bu Nado'ya da desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Kanalımızın takipçisiymiş kendisi. Şimdi bir tane artı sekiz fabrik parçamızı alacağız artık. Son parçamız bu. Artı şey yapacağım, şu yetmiş ve e, yetmiş iki idi sanıyorum skill'ler, bir bakayım ne istiyor neler istiyor onları bir bakalım. Onları da bir an önce halledelim. Onları da açmış oluruz. Bu skill açıcı kadına geldik. yetmiş levelde beş tane istiyor. Bunu bir alalım. yetmiş iki level için yedi tane istiyor. Bunu da alacağız. yetmiş dört level için de dokuz tane istiyor. Maşallah. Total ne yaptı? dokuz, on altı, yirmi bir tane yaptı. Bakalım yirmi bir taneyi ne kadardan verecekler bize. Bir gidelim. Biraz tuzlu gelecek sanki ama bir bakalım ne kadar olacak. Böyle fiyatlarına bir göz gezdirdim. iki nokta altı M diyor. Bir gidelim kaç tane var? on dokuz tane var. Ee, en ucuzu buydu zaten. Bunları bir alıyorum. Hatta aldım. kırk dokuz M yapıyor. Oh oh maşallah. Ee, geriye iki tane kaldı. Ee, o iki taneyi de çekelim ve bitirelim artık. Ve bu olay bize elli dört M'e patladı ve hala otuz bir M civarında bir nakit paramız var. Şu ikisi satılacak. Bunları bir sonraki tur satarız artık. Tekrar pazar yapmayalım şunlarla birlikte. Ee, ya da bilmiyorum, belki birazdan satarız. Ee, <laughs> karar veremedim şu anda. Gidip şu skill'lerimizi bir açalım. Artık toplu buff, toplu A C, e, toplu kür, e, birçok şeyi açmış olacağız ve e, artık birçok yerde kendimize parti bulabileceğiz. Bu bence güzel oldu. Hem X kasmak için hem de ileride gireceğimiz J R'lerde ya da şu an girdiğimiz B D V'lerde bizi birkaç adım öne çıkartacak. Bence harika oldu. E, yetmiş dörde kadar bütün skill'leri açtık. E, geriye sanıyorum yetmiş beş ve seksen kaldı. Onları da ilerleyen dönemlerde açarız eğer gerekirse. Ve son olarak artı sekiz fabrik setimizin son üyesi olan ayaklığımızı da alıyoruz ve böylece fabrik işi de komple bitmiş oluyor. Nihayet son fabrik parçamızı da takıp üstümüzü full artı sekiz yapıyoruz arkadaşlar. Bence güzel oldu. Üstümüz full artı sekiz oldu. Skill'lerimizin çok büyük bir bölümü açıldı ve artık işimiz biraz daha kolaylaştı. Çünkü level kasacağız.
İstediğimiz partilere daha kolay girebileceğiz. Bu gerçekten büyük bir avantaj. Özellikle B D V'lerde e, kullanacağım Subside skill'i yetmiş miydi yetmiş beş miydi neydi neyse. E, o benim işime çok yarayacak. O çok güzel oldu. Ayrıca şöyle bir durum söz konusu. Şimdi daha üç tane var ama bu shell'lerden iki tane daha kaldı. Onları yapacağım. E, Crimson Week Falcon görevi istiyor ve bunu tek başıma yapamıyorum. Ve ne zaman Eslant'a gitsem ne yazık ki parti bulamıyorum. E, bir gün parti bulduğumda bu chat görevini de tamamlıyor olacağız. En azından şu e, shell parçalarını set olarak tamamlarsam takılara da geçmiş olurum. En azından etkinliklere girdiğimde beni biraz daha koruyacaktır. Aa, bir de neyi unuttuk biz? Neyi unuttuk? E, kalkanımızı unuttuk. Kalkan basacağız. Bunu artı üç, e, sonra korka korka dört beş diye ilerleteceğiz. Tabi artık hedefimiz takılar olacak ama takılardan önce bir tane D S bakmak istiyorum. Hatta hemen bir fiyatına bakalım. E, artı sıfır fiyatı ne kadarmış? Aman tanrım, yüz yetmiş sekiz M diyor. Pahalı. Ee, çok fazla çalışmamız gerekecek. Hakikaten çok büyük farmlar atmamız gerekecek. Ee, onun için de önce bir level <laughs> kasmamız gerekecek. Güzel bir bölüm oldu diye düşünüyorum. Umarım sizin için de izlemesi bir o kadar keyifli olmuştur. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.